Böreğimizin iç harcını hazırlayalım. 1 adet yumurta, 1 bardak süt, 1 çay bardağı sıvı yağ kasemize alalım. 1 paket kabartma tozu. Sosumuzu güzelce çırpalım. Yufkamızı bu şekilde açalım. Bir kat yufkamızı alalım. Sosundan sürelim bu şekilde. Hazırlamış olduğumuz şerit peynirlerden şöyle yufkamızın içine güzelce dizelim. Arta kalan sostan böyle üzerine sürelim. Böreğimizin üzerine yumurta sarılarını sürelim. 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirelim.